Bitcoin düzenlemesi. Litecoin'i destekleyecek yeni değişim. Altın kripto para birimi. Merhaba, K C N tarafından kripto incelemesi izliyorsunuz. Kripto para birimine gittikçe daha fazla ülke ilgi gösteriyor. Karayip Adaları Bitcoin'i yasallaştırmayı düşünüyor. Antigua ve Barbuda Adalet Bakanı, mal ve hizmet ticaretinde kripto para birimi kullanımına ilişkin bir tasarıyı sunmayı planlıyor. Antigua ve Barbuda yetkililerinden Bitcoin'e çeken başlıca nedenler, hükümetin vergi cennetlerine karışan ülkenin iddiaları ve değişmezliği bağlamında işlemleri izlemesine olanak tanıyacak olan bu gizlilik belgesinin izlenebilirliği. Ancak Meksika makamları kripto para birimi düzenleme yollarını arıyor. Meksika Maliye Bakanlığı'nın bankacıları, Menkul Kıyamet ve Tasarruf Bölümünün Başkanı Jose Bernardo González, hükümetin Bitcoin alıcılarını ve satıcılarını kontrol etmeyi niyetlediğini belirtti. Ancak sanal varlığın kendisini değil. Düzenleyiciler kara paranın aklanmasını önlemek, kullanıcıların korunmasını geliştirmek için bazı kuralların uygulanmasını sağlayacaktır. Bitcoin fiyatı bin yedi yüz doların üzerinde çıkarak Terra devam ediyor. Büyüme yeni yatırımcıların Bitcoin ekosistemine girmesinden kaynaklanıyor. Kripto parasının fiyatı bu yıl yüzde yetmiş ve Ocak ayında dokuz yüz doksan yedi dolar olan fiyatından bu hafta yaklaşık iki yüz dolar arttı ve kesinlikle orada durmayacak. Litecoin için harika bir haber. En büyük kripto para borsalarından biri Litecoin'e olan desteğini dile getirdi. Coinbase Litecoin'e olan desteğini duyurdu. Litecoin fiyatı hemen on altı ile yirmi bir dolar arasında keskin bir yükselişe tepki gösterdi ve bir milyar dolarlık piyasa kapağını geçti. Coinbase müşterilerin artık Litecoin web sitesi veya mobil uygulamaları yoluyla kolayca satın alabileceği, satabileceği, gönderebileceği ve depolayabileceğini belirtiyor. Blockchain Teknoloji Devrim Niteliğinde Kripto Kurulları Konferansı. Edinarkoin katılımcılarından biri. Edinarkoin on Mayıs iki bin on yedi'de Endonezya Jakarta gerçekleştirilen Blockchain Technology Revolutionizing Cryptocurrency adlı özel sergi konferansına katıldı. Edinarkoin modern finansal piyasası teknolojisi hakkında bilgilerini, blockchain ve kripto para birimi olasılıklarını oluşma ve yaygınlaştırılmasına katkıda bulundu. Kripto para birimine olan ilgi hiç bu kadar yüksek olmamıştı ve altın hala yatırımcıların görüşünde güvenli bir varlık olarak kalmaya devam ediyor. Her iki eylemi de bir kripto para birimi birleştirdi. Bir Dubai şirketi altın tarafından desteklenen sanal bir para birimi oluşturabileceğini iddia ediyor. One Gram dünyanın dört bir yanında tüccarlar için en iyiyi sağlamayı amaçlıyor. Bu projenin önümüzdeki aylarda hayata geçmesi bekleniyor. Bugünün haberleri bu kadar. Kanalımıza abone olun ve beğenileri koyun. Görüşürüz.